Emrullah İşler, vice-premier ministre turc en charge des Turcs à l'étranger.
Başbakan Yardımcısı Sayın Emrullah İşler.
Sayın Başbakanım, saygıdeğer hanımefendi, Flaman bölgesinin Sayın Başbakanı, değerli yardımcıları ve değerli bakanlar, değerli milletvekilleri, hanımefendiler, beyefendiler, sözlerime başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. iki bin on birde Almanya ile başlayan Türk iş gücü göçünün ellinci yılını bu yılda Belçika, Avusturya, Hollanda ve İsviçre'de idrak etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu anlamlı töreni bizimle birlikte düzenleyen Belçika hükümetine, kurumlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Belçikalı, Belçika'ya gelen Türklerin ellinci yılını kutluyoruz. Bu ellinci yıl etkinliklerinin açılışında bir panel düzenledik. Bu panelde iki oturum yapıldı ve bu iki oturumda Belçikalı Türkler ve bu, buraya göçü bilimsel ve kişisel başarılar üzerinden değerlendirdik. Doğrusu burada yaşayan Belçikalı Türklerle gurur duyduk. Burada yaşayan değerli politikacılarımızı gördük, onlarla tanıştık. Meclis üyelerimizle tanıştık, hukukçularımızla tanıştık, akademisyenlerimizle tanıştık ve onların burada başarılı başarı öykülerini teker teker dinledik, onlarla gururlandık. Buradaki Türklerin asimile olmadan bu topluma entegre olduklarını ve uyum sağladıklarını gördük. Fransızcayı gayet dirayetli bir şekilde konuştuklarını, Flamancayı konuştuklarını, aynı zamanda Türkçeyi de aynı dirayetle konuştuklarını hep beraber gördük ve mutlu olduk. Bizler Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak Sayın Başbakanımızın direktifleriyle iki bin on yılında Yurtdışı Türkler Başkanlığı'nı kurduk ve yurt dışındaki Türklerin her türlü sorunuyla birinci elden ilgilenmekteyiz. Dolayısıyla Yurtdışı Türkler Başkanlığı sizlere her zaman emrinizdedir ve sizlere her zaman sahip çıkacaktır. ellinci yıl etkinliklerini, resepsiyonunu katılımlarıyla onurlandıran Sayın Başbakanımıza, değerli hanımefendiye ve değerli bakanlarımıza, milletvekillerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.